Zihnim altın, kalbim mıknatıs. Para bana akar, bu bir pratik. Sessizlikte duyarım ritmi. Ben meditasyondayım, limit yok artık. Enerjim nakit, frekansım yüksek. Gözlerimi kapat, vizyon net. Zihin evrenle anlaşmış çoktan. Her nefeste servet, sonsuz gerçek.
Derin nefes al, bırak gitsin korku. Para bana gelir, çünkü ben doğru. Yoksulluk bir frekans, ben ondan çıktım. Zihnim Ferrari, ben ışık hızında aktım. Kristal kadehte, niyetim saf. Evrenle kontrat, enerjim laf. Dolar sesi mantra gibi gelir. Altın ışık alnımdan delip geçebilir.
Yoksulluk bir kod, ben onu sildim. Kalbime bolluk tohumunu diktim. Sükunet içindeyim, akıştayım. Evrenin bankasında kayıtlıyım. Zihnim altın, kalbim mıknatıs. Para bana akar, bu bir pratik. Sessizlikte duyarım ritmi. Ben meditasyondayım, limit yok artık. Enerjim nakit, frekansım yüksek. Gözlerimi kapat, vizyon net. Zihin evrenle anlaşmış çoktan. Her nefeste servet, sonsuz gerçek.
Küllerimden doğdum, şimdi platinim. Yeah. Zihinle yaratırım, plan değil ilim. Gözümde ışık, cebimde sistem. Her fikir yatırım, ben üretim merkezim. Gökyüzüyle anlaşırım sessizce. İlham iner, not alırım gizlice. Ritüelim beat, niyetim saf altın. Sözlerim kod, evrenin alt satırı.
Meditasyonda bas gibi nefes. Her titreşimde servet serbest. Yoksulluk sesi fade out. Benim hayatım remix, cash out.
Sonsuzluk banka hesabım açık. Zihnim anahtar, kapıdan geçtik. Kral bilinci, taç bende. Para meditasyonu, frekans da benle. Benle, benle, benle.
Zihnim altın, kalbim mıknatıs. Para bana akar, bu bir pratik. Sessizlikte duyarım ritmi. Ben meditasyondayım, limit yok artık. Enerjim nakit, frekansım yüksek. Gözlerimi kapat, vizyon net. Zihin evrenle anlaşmış çoktan. Her nefeste servet, sonsuz gerçek.